Doğrusu dedenin ilişkisini, bu bir sürpriz olacaktı ama ben söylemiş oldum.
Tabii.
<laughs> Bugün senin doğum günün. <laughs>
Bugün benim doğum günüm.
Ee, evet, biraz senden dinleyelim gerçekten bu hikayeleri.
Olur. Abi hoş bulduk öncelikle. Bu arada e, benim için çok iyi oldu. Sanki yukarıdan böyle bir konsere gelmişim gibi önce sizi izledim. Sonra o konsere e, işte sahneye böyle e, davet edilmiş gibi çıktım. E, sahne pasını e, atmış gibi hissediyorum şu anda. O yüzden e, iyi ki yapıyorsunuz böyle bir program.
Çok teşekkürler, çok sağ ol.
Sizi izlemek, dinlemek, sizle söylemek her zaman çok büyük e, keyif ve onur benim için. Ee, biz bu arada e, biz neredeyse İstanbul'un aynı köylerindeniz, köylü, köylüsüyüz diyebiliriz bu konuda.
Evet doğru, üç köylü burada.
Evet ya.
Eylem dışında galiba, değil mi?
Asterix ve Obelix. <laughs> Romalılara karşı.
Ee, abi e, ben Ankara doğma büyümeliyim ama e, köken Sivas.
Hı hı. Hı hı.
Aile Sivaslı, büyük büyük dedeler hepsi.
Hı hı.
E, büyük dedem, yani anneannemin babası Aziz Üstün, o da bir e, ozan ve Aşık Veysel'in saz arkadaşı.
Hı hı. Hı hı.
Hatta geçen haftalarda Ankara'daydım. Bununla ilgili artık ben de bir e, doküman toplamaya başladım. Anneannemle röportajlar yaptım. Onların ses kayıtlarını aldım.
Hı hı.
Ee, aslında her geçen yıl ve gün ben de e, Aşık Veysel'le büyük dedemin e, maceralarını, ne, <laughs> neler yaptıklarını, nasıl turladıklarını, e, neler yaşadıklarını işte olabildiğince vakıf olmaya çalışıyorum.
Hı. Ya bayağı o zamanın rockstarları esasında değil mi?
Tabii. Yani e, kesinlikle öyle. Çok doğru söylüyorsun.
Çok büyük kitlelere hitap ediyorlar. Çok büyük insanların yaşamlarını değiştiriyorlar o bölgedeki bir yerde. Söyledikleri laflara, yazdıkları sözlerle, davranışlarıyla, tavırlarıyla.
Evet. Evet. Ee, tabii geç, çok da geç oluyor aslında tanınmaları. Yani çok uzun sürüyor. Yani böyle şu andaki gibi bir şarkı <laughs> yapıp
Hı hı. <laughs>
patlama gibi bir durum yok. Gerçekten onlarca yıl e, sürüyor. E, o şarkı, o türkülerin dinlenmesi, onların gerçekten yörelerinde tanınır hale gelip Anadolu'yu turluyor hale gel, e, gelmeleri.
Tabii.
Çok enteresan öyküler. Ben de vaktim oldukça onları e, çalışıyorum ve umarım e, işte akrabalarımızın da yardımıyla büyük dedemin e, şiirlerine, türkülerine yeniden ses vereceğiz.
Çok güzel. Çok çok merakla bekliyoruz neler çıkacağını. E şimdi o zaman e, bir Karadeniz deyişiyle, türküsüyle devam ediyoruz değil mi?
Sivas demişken bir Karadeniz türküsü.
Sivas demiştik ama sonra dedenden de bir şey çalacağız.
<laughs>
Bu kadar Sivas'tan konuştuk, yeter, birazcık da Karadeniz.
Tamam.
<laughs>